Nereye kadar?
Meşruiyet sorguluyor Sayın Kılıçdaroğlu.
Evet.
Diyor ki sandık, seçim, ne diyor?
Ne diyordu abi cümleyi? Bir daha bakalım. Seçim.
Sandıktan çıkmak meşruiyet için yeterli değildir diyor.
Evet. Sadece seçim bir partinin, iktidarda olan partinin meşruiyet kazandırmaz.
Evet. Meşruiyeti için evet yeterli değildir, kazandırmaz diyor. Evet abiciğim.
Adama sorarlar Ömer abicim. Derler ki sen çıktın mı hiç şimdiye kadar? Yok, bilmiyorum. Bak ilk akla gelen şey budur. Ben sürekli bazen hani diyoruz ya, bazen bir balkona çıkmak lazım. Balkondan bakmak lazım. Son zaman çok moda oldu ya yankı odası muhabbeti. Çıkalım balkondan bakalım. Sor bakalım bu cümleyi. Efendim bir parti diyor ki dünyada bir parti var. Kovacı parti. Onu açıklayamaz. 100 sene. Diyor ki seçim tek başına iktidar olmak için yeterli değildir. Kazanamazsın bu. Demokratik bir ülkede bunu sordur bakalım herhangi bir yerde. Oturup düşünürler. Bizimki gibi uyduramazlar da. Bizimkiler çok güzel uyduruyor. Çoğunlukçu değil, çoğulculuk üzerinden çoğunluku böyle falan. Ha öyle mi peki? Peki tek başına kazandıramıyorsa başka nasıl kazan? Derler ki başka neyle de kazanması lazım.
Evet.
Üçüncü cümle şu. Siz geldiğinizde nasıl kazandınız? Madem böyle bir şey yok. Yeni bir demokrasi tanımı haline gelin. Sandıkta olmuyor bu işler arkadaş. Başka şey. Tamam siz nasıl kazandınız? Biz kazanamadık ki hiç. <laughs> Bilmiyoruz. Bilmediğin için olabilir mi acaba? Hiç haberin yok. Sandıkla işin yok senin. Çünkü sen yarım yüzyıldan fazladır. 70 yıldır bir tek koalisyon dışında bu millet seni iktidara getirmedi. Sen şimdi diyorsun ki bu seçim böyle iktidara gelinmez. Bilmiyorsun ki oğlum. İktidar nedir? Nasıl gelinir? <laughs> Nasıl bilmiyorsun. Haberin yok. O yüzden bu bir garabet. Bizim de işimiz bu absürtlüklerle, bu garabetle, bu şaklabanlıklarla. Düz söylüyorum, şaklabanlıktan başka bir şey değil. Bunu AK Parti iktidarının başında da yaptılar. Hala uslanmadılar, hala utanmadılar. Halkla barışmadılar. Cumhuriyet Halk Partisi halka düşman ya. Bildiğin halk düşmanı. Nasıl böyle bir söylüyorsun? Arkadaş yaptığına bakarak söylüyorum. Oy vermeyene kızıyorsunuz. Bir tane mesela bütün Cumhuriyet Halk Partisi teşkilatı paylaştığı için söylüyorum. Yoksa direkt Kılıçdaroğlu'ndan bir cümle duymadım. Ama teşkilatı paylaşıyor. Tabii Karadağ'dan tevettü yapsın olma. Niye? Olmaz.
Olmaz.
Çünkü bu adam gitti. Bilmem işte bu İstanbul Sözleşmesi, bu PKK'lılara bilmem neden kadını susturdu. Ne güzel işte. Derdin ne senin? Ay, bunu herhalde bilmiyorum gündeminde bir şey var mı? Konuşmadık seninle de. Akışında var mı? Sonra arkasından bir aydınlanma yaşadılar bunlar. Son 2 aydır. Bayıldım bu. Bilmiyorum ben senin de bir fikrini merak ediyorum. Bunlar bir aydınlanma yaşadılar Ömer Özgök. Ciddi söylüyorum. Şöyle bir aydınlanma. Gerçek doğru mu bilmiyorum. Mesela Cüneyt Özdemir söylemiş. Diyor ki yani ya diyor bu sanatçılar diyor Kılıçdaroğlu'nu sevince diyor yalaka değil. Erdoğan'la bir cümle kuruyorsun yalaka oluyor bunlar.
Arkadaşlar hazırladılar senin o.
Ha var mıymış abi?
Tabii tabii.